üç dört satırlık kısa bir arşiv belgesi okuyacağız. Belgemizin sol tarafı, dikkat ederseniz şu kısım eksik. Bunu bir internet sayfasından aldım. Bu şekilde aldım ve bunu okuyacağız inşallah. Tabi bununla ilgili bir takım yorumlarımız da olacak. Şöyle ki metni okuyalım. Devletlü Efendim Hazretleri, Devletlü Efendim Hazretleri. Buna benzer kalıpları önceki eğitim videolarımızda daha zorlarını okumuştuk. Gavaili hazıradan, gavail belalar, musibetler demek. Yani bugünkü, yani o zamanki dilimi kastederek e, günün belalarından, bil istifade, yani dünyanın keşmekeşliğinden, o dönemki dünyanın keşmekeşliğinden istifade ederek müdahalat-ı ecnebiyeyi, müdahalatı, evet, müdahalat, şu T harfi oluyor. Müdahalat, müdahaleler demek. Yani yabancıların, ecnebilerin müdahaleleri ni, evet, müdahalat-ı ecnebiyeyi davet etmek üzere, davet etmek üzere Amerika, orada kesik kalmış, belki Amerika'ya olabilir, hareket edildiğine dair, dair bu kere de, yani bu defa da New York, New York baş şehbenderliğinden, şehbenderliğinden den ekini daha önce bu şekilde olduğunu söylemiştik. Şehbenderlik konsolosluk demek, elçilik namı diğeri. Evet, şehbenderliğinden varit olan tahrirat, suret, orada sur kalmış. Muhtemelen sureti olabilir. Eksik belge bu şekilde e, olduğu için ben de bu şekilde buraya aldım. Evet, sureti diyelim. Aciziye, yani ma- mana cihetinde uyuyor o yüzden. Sureti aciziye Zeylen yani ilave olarak, ek olarak, zeyl olarak ve leffen, evet, lefte bir ilave manasında, tarafı ali nezaret penahilerine, tarafı ali nezaret penahilerine irsal kılınmış ve New York'ta, evet, irsal kılınmış burası ve New York'ta bulunan Ermeni Tebai, evet, Ermeni Tebai, orada bir kesinti var, aşağı geçiyor. Muhtemelen Tebai Osmani olacak. Osmaniye yani. Ermenilerden Osmanlı tebaası, özür diliyorum. Ermeni Tebai Osmani. Osmanlı'ya tabi olup olan Ermeniler kastediyor. Tabi Osmani yok. Öyle olması muhtemel diyorum. Eksik çünkü metin. Bunu eksik olarak neden aldığımı da birazdan ifade edeceğim arkadaşlar. Cümle-i mündericatından, evet, cümle-i mündericatından, yani içeriğinden bulunmuş olmala, evet, cümle-i mündericatından bulunmuş. Metinlerdeki şu kısım şin harfi oluyor. Şinler arşivlerde bu şekilde yazılıyor. Bizim bildiğimiz klasik şin gibi değil de bu şekilde bir imlası yer yer gözümüze çarpıyor. Olmala, evet, bulunmuş olmakla, olbapta emru ferman, emir ve ferman yazıyor. Emru ferman okuyoruz. Hazreti, evet, Hazreti men lehül emrindir. Olbapta emru ferman Hazreti men lehül emrindir. Tarih kısmına geçelim. Sonra imza var. Tarih kısmı şurada. Şu kısım fi, yani şu tarihte manasında yirmi Kanuni Sani. Evet. yirmi Kanuni Sani sene bin dokuz yüz on üç. Evet. Fi yirmi Kanuni Sani sene bin dokuz yüz on üç. Yani yüz üç sene önce yazılmış bir metin.
Kanuni evvel, Kanuni Sani aylarımız vardı. Bu da Kanuni Sani. Ve imza kısmı Washington, yukarıda geçti iki defa kelimesi, Sefiri Kebiri. Evet. Sefir elçi demek, kebir büyük elçi. Washington büyük elçisi. Şurada imza var. Burada genelde arşive aşina olan arkadaşların rahatlıkla okuyabileceği bir imza, Yusuf yazıyor. Evet, neden bu belgeyi okudum? Çünkü internette dolaşırken bu belgeyi gördüm. Belgenin herhangi bir çevirisi yok. Sadece bir eleştiri vardı. O yüzden bu belgeyi okuma ihtiyacı hissettim. Nasıl bir eleştiri? İlgili sitede birebir şunlar yazıyor. Başlıyorum. El yazısını okumak ise hiç mümkün değil. Yani arşivlerdeki el yazısını kastediyor. Değil sözcükleri, harfleri bile okuyamazsınız. İşte bir resmi belge. Bizim okuduğumuz bu belge, yarım belge. Buyurun okutun bakalım. Okuyabilenin alnını kar- karışlarım. Okuyabilenin alnını karışlarım. Öğrencilerden değil, Osmanlıca öğretebilirim diyenlerden söz ediyorum. Bunları okumak uzmanlık işidir. Ülkemizde bunları okuyabilecek uzman çok azdır. Onlar da liselerde ders verecek konumda değillerdir. Evet, böyle bir eleştiri yapmış canım arkadaşımız kimse. Yani etrafında bu gibi Osmanlıca arşivlerini okuyabilecek, okuyan kişi olmadığı için yahut o tür kişilerle arkadaşlık etmediği için tabii e, kimlerin ne kadar yetişmişliğinin de farkında değil. Böyle küstahça, cahilane ağır bir eleştiri yapmış. Bizi takip eden arkadaşlarımız için bu metin gayet basit bir metindi. Okuduğum metin cümlelerini eğer Google'a yazarsanız ilgisi, ilgili siteyi de rahat bulursunuz. Belki sizler de eğer bilmiyorum sitede yorum yapma özelliği var mı? Evet, yorum yapma özelliği var. Ee, şu an bir diğer taraftan da onu inceliyorum. Oraya belki Bir şeyler de yazarsınız. Herkesin bu eleştiri yapan gibi cahil olmadığını ve yüzlerce hatta binlerce kişinin arşiv belgelerinde yetişmiş olduğunu, okuyabildiğini yazarsınız inşallah. Evet arkadaşlar, bu belgeyi de ilgili arkadaşa cevap olarak okuduk. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.